Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde Figan öğretmenle yeni nesil sorularını çözmeye çalışacağız. Çocuklar, hayatımıza giren yeni nesil sorularla birlikte okuduğumuzu anlama kavramları daha fazla önem kazanmaya başladı. Şimdi bu soruları da birlikte çözerek alışkanlık elde etmeniz için çalışacağız. Evet, ilk sorumuza geçelim. Şimdi bakalım sorumuzda ne diyor? Ece annesinin verdiği boncukları karışık olarak yukarıdaki gibi dizdi. Sonra renklerine göre ayrı ayrı grupladı ve saydı. Ece boncukların sayısını yazarken hangi rakamı diğerlerinden çok kullanır? Bizden istenen, bakın önce aşamaları bir bakalım. Annesi ne yapmış? Boncukları dizmiş. Sonra renklerine göre gruplandırmış. Biz de gruplandıralım birlikte. Hangi renkler var? Bakalım. Pembe renk var, değil mi? Sonra yeşil renk var. Sonra sarı renk var. Başka mavi var. Mor var. Sonraki aşamada yapacağımız ne? Renkleri ayrı ayrı grupladı ve saydı. Biz de grupladık. Şimdi sayma işlemini yapacağız. Öncelikle pembe renkleri sayalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, pembe rengimiz 14 adetmiş. Yeşil rengimizi gruplayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yeşil renk boncuğumuz 16 adetmiş. Sıradaki boncuğumuz ise sarı. Hemen sarı renk boncukları da kaç adet olduğunu birlikte bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Sarı boncuğumuz da 20 adetmiş. Bir sonraki rengimize geçiyoruz hemen. Hangi renkti? Mavi renkti. Evet, üçüncü dizede 6 tane var.
7, 8, 9, 10 tane mavi boncuğumuz varmış. Son olarak da gelelim mor boncuğumuza. Kaç tane? 4 burada, 3 burada, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Bizden istenen neydi? Hangi rakamı, bu sayıları yazarken hangi rakamı diğerlerinden fazla kullandığımızı istiyor değil mi? Rakamlarımız neydi çocuklar? Hemen hatırlayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamıydı. Şimdi bakıyorum ben. 14'te kullandığım rakamlar 1 ve 4. 16'da kullandığım rakamlar 1 ve 6. Sarıda kullandığım 2 ve 0. Yine mavide kullandığım 1 ve 0 rakamları. En son morda ise 1 ve 8 rakamları. O zaman biz en çok hangi rakamı kullanmışız çocuklar? Bakın 1 rakamını kullanmışız değil mi? En çok kullandığımız rakam 1 rakamıdır. Demek ki sorumuzun cevabı 1. Evet, anladıysak bir sonraki yeni nesil sorumuza geçebiliriz. Burada da <clears throat> bizden ne istiyor? İki tane konuşma var, iki tane öğrencimiz var. Konuşmalara göre hangisi iki desteği ifade eden sayı diğerlerinden önce söyler? Çocuklar deste neydi? 10 adet bir desteydi değil mi? Biz 10 adede hemen şuraya yazalım hatırlatmamızı. Bir desteydi. Peki burada istenen nedir? İki deste. Bir deste 10 sa iki deste nedir? 10, 20'dir değil mi? O zaman bu çocuklar yukarıdaki ifadelerde hangisi daha önce söyleyecekmiş 20 sayısını? Bakalım bu öğrencimiz ne diyor? 50'den başlayıp geriye doğru beşer beşer saydım. Hemen 50'den başlayıp geriye doğru beşer beşer sayalım. 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20. Kaçıncı saymasında söylüyor 20'yi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. saymasında söylüyor değil mi? Diğer öğrencimize bakalım. Bu da ne yapacak? 40'tan başlayıp Geriye doğru ne yapacak? Dörder dörder sayacak. Hemen 40. 4 çıkartalım geriye 36. 4 çıkartalım 32. 4 çıkartalım 28. 4 çıkartalım 24. 4 çıkartalım 20. Bakalım bu kaçıncı saymasında söylemiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 6. saymasında söylemiş. O zaman hangisi daha çabuk söylemiştir? Kız öğrencimiz daha çabuk söylemiştir değil mi? Cevabımız bu kız öğrencimiz olacak. İsmine ne diyelim? Ayşe diyelim. Ayşe Ali'den daha önce söylemiş iki desteği, yani 20 sayısını. Anladık mı çocuklar? Hemen anladıysak bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet çocuklar, bu sorumuzda da bir hedef tahtası var. Şimdi soruyu okuyalım. Hedef tahtasında atış yapılan bölgelerde alınacak puanlar yazılmış. Görüyor musunuz? Yağız hedef tahtasına 3 atış yapmış gördüğünüz gibi. 3 atış yapıyor. Birinci atışta sarı bölgeyi, ikinci atışta mavi bölgeyi vuruyor. Toplamda ise 92 puan alıyor. Şimdi verilen bilgilere göre biz neyi bulacağız? Yağız'ın 3. atışında hangi bölgeyi vurduğunu bulacağız. Gelin birlikte hemen 1 ve 2. atışı yazıp toplayalım. Birinci atışta 15, ikinci atışta 34 puan alacak Yağız. Toplayalım hemen. İlk iki atışta 5, 4 daha 9, 3, 1 daha 4. İlk iki atışta 49 puan alıyor. Ama toplam puanı neydi Yağız'ın? 92 puandı. Şimdi toplam puandan ben ilk iki atışı çıkarttığım zaman çocuklar ne yapacağım? Üçüncü atışı bulacağım. 92'den 49'u birlikte çıkartalım. 2'den 9 çıkar mıydı? Hayır, çıkmıyor değil mi? Ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Burada kalıyor 8. 10'dan 10, 2 daha 12. 12'den 9'u çıkarttığımız zaman 3 kalır. Burada kalmıştı 8. 8'den 4 çıktığı zaman da 43 kalır. 43 puan alacak 3. atışta. 43 puan olan bölge neresidir? Gördüğünüz gibi hedef tahtasının tam ortasındaki açık renktir. Yani açık mavi rengi vurmuştur Yağız 3. atışında.
Gördünüz mü çocuklar? Bakın bilgileri aslında bunlar bildiğimiz şeyler ama verilen bilgileri yerine koyarak, anlayarak yapmamız gerekiyor değil mi? Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Bakalım bir aracımız var. Plaka numarası 34 olan İstanbul'dan yola çıkan Ali Bey'in rotası şöyle. Ne yapıyor? İlk olarak plaka numarası 40'a yuvarlanan ilimize gidecekmiş. Hemen verilenleri yerine koya koya devam edelim. İlk olarak plaka numarası 40'a yuvarlanan ilimize gidecekse bakalım 40'a yuvarlanan sayı hangisidir? Kastamonu'dur değil mi? Buraya ilk olarak Kastamonu'ya gidecek İstanbul'dan. Oradan gideceği şehrin plaka numarası diğerlerinden büyük bir sayıdır. Bakalım hemen en büyük olan hangisi? En büyük Trabzon. O zaman sonra Trabzon'a gidecek. Üçüncü gideceği şehrin plaka numarası 50'ye yuvarlanır diyor. Bakalım yukarıdaki sayılardan 50'ye yuvarlanacak hangisi? Baktığım zaman 50'ye yuvarlanacak sayı Rize. O zaman en son neresi kaldı? En son da Erzurum'a gidecek. Verilenlere göre Ali Bey'in sırasıyla hangi illere gideceğini bulalım. Ali Bey hangi ilden başlamıştı yola? İstanbul'dan başlamıştı değil mi çocuklar? İstanbul. Sonra Kastamonu'ya gitmişti. Sonra Trabzon'a gitmişti. Şöyle yan yazalım. Sonra Rize'ye gitmişti. Sonrasında ise en sona kalan Erzurum'a gitti. Evet, illeri de sıralamış olduk. Devam edelim. Çocuklar bu sorumuza baktığımızda diyor ki sorumuz bize yukarıdaki şekilleri içlerinde yazan ifadelere göre büyükten küçüğe sıralayalım. Yani sayıları bulacağız. Ondan sonra büyükten küçüğe sıralaması yapacağız. Sayılarla ilgili bir yeni nesil sorumuz bu. İlk şeklimizde ne diyor? 50 ile 70'in tam ortasındaki sayıyım. 50 ile 70'in ortasındaki sayı hangisidir çocuklar? 50 ile 70 arasında 20 var değil mi? Tam ortalarında ise o zaman kaç olacak? 60 olacak.
Evet, birinciyi bulduk. İlk sayımız 60'mış. Hemen diğerine bakıyoruz. En yakın onluğa 60 olarak yuvarlanan en küçük sayıyım. 60'a yuvarlanan sayılar hangileri çocuklar? 55 ile başlar değil mi? 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 ve 64. Bunların ikisinin arasında nokta nokta koyuyorum. Oraya kadar devam eder. Bunlar 60'a yuvarlanır. Ama bize ne diyor? En küçük sayıyım dediğine göre bu hangi sayıdır? 55'tir değil mi? Bakın birçok sayımız 60'a yuvarlanıyor ama en küçüğünü sorduğu için biz buraya 55 yazıyoruz. Üçüncü şeklimize baktığımız zaman en yakın onluğa 50 olarak yuvarlanan en küçük sayıyım. Bakın bir öncekine benziyor, sadece sayı farklı. O zaman 50'ye yuvarlanan sayılar hangileridir? 45'ten başlar, devam eder, 54'e kadar olan sayılar kaça yuvarlanır? 50'ye yuvarlanır. Bizim şartımız neyse en küçük olanı. Evet, 50'ye yuvarlanan en küçük sayı 45'tir. Gelelim dördüncü şeklimize. Dördüncü şeklimizde de diyor ki <clears throat> mavi şeklin içindeki sayıdan 5 fazlayım. Mavi şeklim hangisi? Hemen bakıyorum, dörtgen. Sayısı kaçtı? 60'tı. 5 fazlaysa 60 artı 5. O zaman buradaki sayı kaçtır? 65'tir çocuklar. Hemen şekilleri büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bakıyorum hangisi en büyük? Hemen üzerimdeki beşgen en büyüktür. Çünkü 65'tir. Sonrasında ise mavi olan şekil yani 60'tır. Sonra kare 55'tir. Ve son olarak da daire 45'tir. Evet çocuklar, ne yaptık? Şekillerin içerisindeki sayıları bulduk. Büyükten küçüğe doğru sıralamasını yaptık. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Siz de çözemediğiniz yeni nesil sorularınız varsa YouTube kanalımızın altına yazarak bizden çözmemizi isteyebilirsiniz. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.